Hype kanalına hepinize merhaba arkadaşlar.
Geçmiş.
Değerli arkadaşlar, sizler için 10 numara bir oyun oynadım. Ne oynadım bilmiyorum ama bu videoda Nuri buraya editlesin diye böyle bir giriş yapıyorum. İşte gerçek samimiyet budur. Sen de videonun içeriği ne olursa olsun buna like atıp videoyu açık bırak, bir 10 bin 15 bin üzerinde izlenme getirsin YouTube. Adamı kiraya çıkartacağız. Adamı hasta etmeyin, öpüyorum sizi. Cansınız. Ben hazırım. Ya bu oyunun, bak bu oyun güzel de bir oyun. Sırf bu sunucusu... Aha başladı.
Aha.
Tamam oyun güzel oyun. Aa tamam, orman map'i güzel. Arkadaşlar. Şş, gel gel.
Ha. Neredesiniz?
Yarrağı yedik amına.
Aa sıçtık ya.
Gelin. Ayrılmayalım.
Yok gel gel.
Ayrılmayalım, gelin. Benim elimdeki çanta şuraya işliyor mu? Ona bir bakacağım hemen. İşliyor. Tamam, yakınlarda.
Ay ne ödümü kopardın.
Yakınlarda jam var mı? Var, gel. Gel gel, dağılma. Otur abi jene.
<laughs>
Salak. Ananı sikeyim.
Bu ne lan, bu ne? Bu ne?
Ne oluyor?
Gel gel.
Ya en pislik şey almış ya.
Gel gel ben buradayım gel.
Aa bu ne?
Gel gel. Gel gel.
Ya aptal.
Ya bir git oğlum ya.
<laughs>
Botu çok kötü korkunçsun ama.
Ya. Gel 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 gel.
Amını siktiğim ya. Bu nasıl karakter amına koyayım ya. Ya kanka. Bu tryhard oynuyor.
Ne yapıyorsun? Yo yo dur dur ne yapıyorsun? Kim bu? Kim bu kim?
Işık nasıl kullanıyorum Çağrı?
El fenerini sağ klik.
Bana ışık mı tutacaksın? Allah kekosu tutamıyorsun da. Geri zekalı. Yemin ederim salak bir çocuk. Vurayım bir tane. Vallahi bir tane vurayım.
Ay vurma vurma vurma.
Eğil eğil yere eğil eğil. Eğil. Kapat feneri.
Ay ben kadınım bir kere.
<laughs>
Kapattım mı feneri? Çok uzaklaşma ama benden.
Ya beni kovalıyor, bir şeyler yapın.
Gel buraya gel. Gel dedim gelmedin.
Hayır.
Gelmezsen omzunu alırım. Hocam ne yapıyorsunuz burada acaba? <laughs>
Ananı sikeyim.
Kaçtım kaçtım.
Selamünaleyküm.
Amına soktu.
Gel gel. Şunu bir kırayım da buraya.
Ya siktir git ya.
Ne yaptın? Ha? Gel buraya gel gel.
Nerede Nesrin?
Ne?
Sana heal basıyorum.
Bas. Nerede ya?
Biraz uzun sürüyor ama.
Ah.
Tamamdır.
Güzel. Jen'i kim yaptı? Helal olsun Samet.
Neredesiniz?
Orası GTA RP sponsorluğu mu istiyor acaba?
Selamünaleyküm.
Git!
Hasta piçi kurusu ya.
<laughs>
Yo, gel gel. Gel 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 gel. C.
Çok iyi.
Tamam bir jen daha yap.
Helal lan ortağım.
Kaç!
Yat oraya yat yat.
Kaç! Kaç!
Nesi?
Ne var?
<laughs>
<laughs> Bir jen daha yapıyorum kanka.
Helal olsun ortağım. Nesin dayı?
Efendim. <laughs>
<laughs>
Yardım et bana.
Ulan nasıl yardım edeyim?
Geliyorum geliyorum. Neredesiniz?
Allah kahretsin.
Samanlıkların
Burada burada.
Allah beni bırak Batuhan. Oğlum adama nasıl yardım ediliyor?
Gel bakayım.
Sol klik, sol klik.
Oy.
Sol klik bastım olmadı.
Ay ne oluyor?
Batuhan beni bırak lan Batuhan.
Oradan seni asmayayım mı şuraya?
Beni asma kanka. Beni niye asıyorsun? Yere bırak.
Seni gel gel bir asayım seni gel.
Yere bırak beni yere.
Şurada dur bakalım birazcık. Sen çok jeneratör yaptın.
<laughs>
Gel gel
Samet kurtulmaya
Aa
sen de gel.
çalışma.
Gel gel
geliyor geliyor.
Samet kurtulmaya çalışma.
gel. Gel hepiniz gelin.
Kaç Yağmur.
Kurtulmaya çalışma Samet. Kurtulmaya çalışma Samet.
Yok yok gel gel.
Geliyor geldi arkanda. Arkanda geldi.
Yok gel gel. Gel lan buraya.
Yerde düşen kendini heal'lasın.
Samet yapma yapma onu.
Geliyor geliyor kaç.
Kanka ben kaldıramıyorum adamı.
Sen de yat.
Yapma onu. Arkanda kovalıyor.
Kaçın buradan oğlum.
Ya.
Hepiniz, herkes aynı yerde.
Sen de yat.
Kan kokusu alıyorum kan. Gel bakayım sen buraya. Gel gel.
Ama beni bırak, beni bırak. Ben daha çok küçüğüm, çok küçüğüm ben.
Yo seni şöyle.
Ne olursun yapma bana bunu.
Hadi lan oradan. Ne bu? Nefes zede mi?
<chuckles>
Çağrı! Arkadaşların elinde Çağrı.
Oh, sağ ol.
Dağılın. Sakın patlatma. Bırak bırak. Bırak dur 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 gel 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 gel.
Ne oldu?
Kaç. Kaç siktir et. Ananı sikeyim ya.
Gel buraya gel gel. Gel gel. Yok gel gel.
Ya siktir git ya.
Gel buraya gel gel. Bakayım tadına bakayım azıcık gel gel. Yok gidemezsin buraya atacağım seni.
<laughs> Bırak lan orospu.
Gel bakalım. Gel gel. Dur bakayım orada birazcık.
Ya Yağmur patlatmasaydın ya.
Dur geleceğim dur. Ay ağzını sıçıyordum <laughs> kopa.
Abi hala jen yapıyorlar ya. Bari bitirin amına koyayım.
Selamünaleyküm.
Kaç kaç.
Çömelince bir şey yapmıyorum.
Ya ışık nasıl yakıyorduk Batu?
Ay amına koyayım benim yanıma geliyor bir de.
<laughs>
Buradalar mı? Hocam öncelikle selamünaleyküm ben geldim. Şuna bir tane vurabilir miyim?
Bu da sinir bozucu bir olay.
Yok gel gel.
Batuhan.
Aa.
Ortam!
Batuhan.
Nasılsın? Nasılsın ortam?
Batuhan ne yapıyorsun?
Bir tane vurayım ortam.
Ama sıkıştım ben kanka ben.
Yok biliyorum biliyorum.
Klostrofobim var benim. Beni.
Gel gel bir tane vurayım sana gel.
Ananı.
<laughs>
Sıçtım.
Hocam öncelikle selamünaleyküm.
Hocam bir dakika, bir dakika, bir saniye.
Efendim buyurun.
Bak şuranın arkasında bak, buranın arkasında kim var? Bir bak, kaçmıyorum.
Evet.
Bir bak arkasına.
Bak orada dur ama.
Bak buradayım. Bak şuranın arkasına bak.
Kimse yok.
Hayır hayır, şurada kimse yok mu?
Yok.
Hadi siktir git o zaman.
Yok gel gel. Gel gel. Bekle gel gel.
Ananı sikeyim ya.
Gel gel gel.
Kaçsana.
Gel buraya gel. Kaçamayacaksın.
<laughs>
Sendeyim Çağrı. Ortam ne yapıyorsun burada yerde ortam?
Batuhan. <laughs>
Hadi bir jen daha.
Piç Batuhan.
Sen ne yapıyorsun? Gel buraya nesin? Nesin nesin?
Git lan.
Can yap.
Batuhan git.
Yok gel gel. Korktum gelmiyorum. O kim? Ah diyen kim?
Ya Yağmur zaten
Sen misin Yağmur? Çok da yeteneksiz kızımız.
Oğlum çok stresli, bir durun ya.
Bir o kadar da yeteneksiz.
beni iyileştirmedin ki Yağmur. Sana hasar verdin bana.
Biliyorum, dur bir dakika dur. Gidiyorum ben, bekle.
Selamun aleyküm. Ben geldim. Gel.
<laughs>
Geliyorum arkandayım. Yok geldim geldim. Geldim geldim. Gel buraya gel gel.
Hadi siktir git amcık seni.
Gel buraya gel. Daha bitmedi. Daha bitmedi. Zınk hop yuk.
Ya amına kodum. <laughs>
Gel gel. Arkandayım. <laughs> Gel buraya gel. Gel.
Ya siktir git ya. Amına kodum.
Sen biraz kal orada. Kumda oyna kumda. Kumda oyna, benim daha diğerleriyle oynamam lazım.
Ya kanka çok güçlü katil almışsın ya. Teleportu var bu katilin. Normal bir katil niye almadın ya?
Bitirdim bitirdim, bir tane bitirdim.
Oğlum bir de bu map çok küçük sanki ya. Hatch bulalım, hatch hatch.
Gel gel.
<laughs> Ortam.
Batuhan amın sikim beni mi takip ediyor sürekli?
Gel gel.
Ya Batuhan ya. Batuhan ben zaten yaralıyım. Beni bıraksana.
Ortam sen birazcık yerde dur. Vallahi bak. Dur birazcık ben diğerlerini alayım. Bir yere kımıldama sikerim götünü.
Buradayım, bir yere gitmiyorum.
Yağmur dur.
Tamam durdum.
Dur şöyle bir dokunayım ha.
Geliyor geliyor ha, size geliyor ha.
Çağrı bırak, çağrı bırak, çağrı bırak. <laughs> Basıldık kaç.
<laughs>
<laughs>
Yo gel gel. Selamünaleyküm.
Ay Allah seni ne yapsın.
Bana yardım lazım, yardım. Alo.
Tamam tamam.
Ben de şu an, ben de şu an gidin motor yapın.
Yo gel gel.
Abi bırak beni, bırak beni. Ben daha çok küçüğüm. Ne olursun.
Bu ne lan?
Ne olursun.
<laughs> Bu ne kadar kötü bir rap.
Bırak, bırak. Bırak. Bırak.
Nesin gel gel sana bir şey vereceğim gel.
Hayır.
Yo gel gel.
Ben niye koşamıyorum ya?
Mukadderat.
Map çok küçük değil mi kanka ya?
Bu ne ya?
Samet bırak, Samet bırak.
Ortam.
Batuhan bir beni sal artık. Öldüm Batuhan. Kanamadan öleceğim.
Gel ortam gel o zaman.
Nesin gitme, Nesin gitme.
Gel seni şöyle şuralara götüreyim gel.
Batuhan.
Gel gel. Gel seni şuralara götüreyim ortam. Gel gel Nesin. Hayır. Gel gel. Olur gel gel. Gel gel Nesin gel gel.
Lan direkt öldüm. Ananı sikeyim.
Space'e bas, space'e, space'e, space.
Lan ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum lan ölüyorum.
Bir daha da bunlarla oynama.
Geliyor,
Ne vardı tam olarak? Sıkıntısı neydi bu aletin?
Usta beni çağırmışsınız, ben geldim. Yardımcı olacağım şimdi. 20 lira aç kapa zaten biliyorsun.
Öyle mi ustam?
Ama bunu hallederiz bak, bunda sıkıntı yok.
Ama bak git buradan.
Hallederiz hallederiz.
Yo yo çekil oradan.
Ama bu yaptığım bir tık ayıp.
Şşt, iyileştir beni, iyileştir.
Bunu asarsan beni yere bırak, öyle bari tut. Hakkınla yap bari bunu.
Lan bu kim, bu kim? Bu kim ya?
Yapıyorsan da. Böyle bir şey mi var ya?
Benim.
Nesin, iyileştir beni.
Kız gel gel Yağmur gel gel.
Tamam.
Gel arkadaşın burada arkadaşın burada.
Bekle, bitiyor bekle.
Burada arkadaşın gel. Gel.
Pandik.
Arkadaşını sattın mı yani burada?
Hiç bulalım, hiç hiç.
Eçik kanka sona kalan buluyor.
Çık.
Allah kahretsin seni Batu ya.
Ne oldu?
Ne kadar iğrenç bir katilsin sen
Ya
Selamünaleyküm.
ya.
hayır ya. Hayır.
Ne kadar iğrenç bir katilsin sen ya.
Görmedin mi zannet?
Bırak. Bırak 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 beni, bırak ne olursun.
Buna ya. <laughs>
Bırak ne olur, herkesi sürpriz oldum.
Allah'ım kendimden utanıyorum şu anda.
Ne olursun bırak beni. Pis kadın. Hayalet.
<laughs>
Git beni uğraştırma, git benden uzak başka bir yerde RP yap.
Kaçıyorum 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 kaçıyorum.
O kadar kötü RP yaptı ki saldın yani harbiden.
<laughs> Evet aynen.
Samet. Yapma artık.
Tabii yapma artık. Başka var mı? Gel gel sen de gel gel. Nesin nesin? Sen hiç böyle yerlere asıldın mı nesin nesin?
Aa, öldüm.
Atlamaya çalışma, atlamaya çalışma Nesin, ben mi öğreteyim sana?
Öldü mü?
Ne yapayım burada?
Ya siktir git ya amına kodum seni.
Ben ne yapayım burada? Bunlara oynamayın demedim de.
Koş koş.
Ama bunu böyle kırmayın ama.
Ay kahretsin seni kadın be.
Ama bunu böyle kırmayın.
Öf.
Ablacığım. Tamam mı? Bunu düzgün yap.
Yapma yapma ya.
Düzgün yap onu.
Vallahi sinirim bozdu ya.
Çok korkunç ya.
Arkadaşlar ghost yok bu oyunda. Jenler gözüküyor katil tarafından.
Yok gitme gitme. Ne olursun gitme. Gel gel.
Hayır. Bırak peşimi.
Ya nereden gördün ki beni Batuhan?
Ortam ben görürüm.
Oh ben değilim.
Her şeyi görürüm ben. Gel. Gel gel vallahi gel. Ortam. Anlat bakalım.
Batuhan. Son kez asılıyorum, öleceğim Batuhan. Beni öldüreceğim mi?
Ortam buraya nasıl geldin? Anlat bakalım.
Bu gece bana yaptığın zulüm yetmedi mi Batuhan?
Yok yok buraya nasıl geldin? Buraya nasıl düştün? Anlat bakayım.
Nesrin getirdi beni. Gel göstereyim sana, yerini göstereyim.
Göster bakalım hadi.
Samet. Samet.
Göster baba.
Bak burada saklanıyor bak.
Hayır. Ha, gördüm gördüm ortam.
Yaz.
Tamam.
Eyvallah sağ olasın.
Beni bırak ama.
Ya Samet.
Yok bıraktım zaten Nesrin'e. Nesin ki buraya gel.
Ya bu nasıl bir hain ya?
Salak de ona bırakayım senin peşini. Salak de Samet'e.
Kapılara koşuyor, kapılara!
Nesrin'i arkada bırakmayın Nesrin'i.
Allahu Ekber.
Gel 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 ortam gel.
Gel gel ortağım gel gel. Gel gel ortağım gel gel.
Aa! Hayır, o kapıyı aç. Beni bırakın, o kapıyı aç.
Ben açayım mı kapıyı size?
Nesin Nesin beni kal.
Burada biri vardı. Nerede? Ha?
Buradayım.
Ben de seni.
Sen ne yapıyorsun ortağım?
Batuhan ben yaralıyım zaten. Beni bırak amına koydum.
Ortam bir yerde dur bakalım sen. Sen sürün sürün. Sana iyi geliyor yerler.
O neydi?
Ay yapamadım.
Ha.
Dur dur.
Tamam tamam boş ver boş ver gel.
Hadi hadi bu kapıyı açalım, bu kapıyı açalım.
Kızlar bekleyin.
Aç diğer kapıyı aç. Diğer kapıyı açın. Açın orayı hadi. Bekliyor sanıyor salak. Açın amına koyayım. <laughs>
<laughs> Açıldı açıldı. Çok az kaldı zaman. Sende adrenalin perkü varsa şimdi kalkacaksın.
Var.
Neredesiniz?
Ama kalkamıyorum. Ben kalkamıyorum.
Geldim geldim.
Oh.
Hadi lan hadi. Kapı açılıyor, hadi hadi.
Geldim geldim. Geldim geldim. Geldim geldim.
Kaç.
Geldim. Başka var mı?
Bay bay amcık kılıyorum
Ya kapıdayım ya. Of.
Diğer kapıyı da açın. Diğer kapıyı.
Kıpraşma vallahi anam avradım olsun keserim seni. Duydun beni?
Öf ya.
Sürünerek git, sürünerek.
Öyle bir şey yok, akıl vermeyin. Akıl vermeyin şuna.
Gidemedim ki.
Kapı nerede ki? Kapı nerede ki?
Şunu alayım bari en azından yanımda götüreyim. Gel gel.
<laughs>
Ananı sikeyim. Çıkışa hiç durma.
Aha.
Aynen aynen. Aynen aynen.
Ya.
Sen biraz daha yerde dur bakalım. Solucan. Gelme buraya gelme.
<laughs>
Gelmiyorum.
Gelme orada kal vallahi kesiveririm.
Beni.
Diğer kapıyı aç. Diğer kapı.
Git. Git kaldır. Git kaldır onu, git kaldır. Yerden kaldır. Bir tane iteceksin. Yerden kaldır.
Ya gitmedim ya, gitmedim.
Sana gitme dedim.
Tamam. Nesin sen çık. Nesin sen çık. Ben halledeceğim. Nesin çık, ne yapıyorsun? Kapı sağda, kapı sağda.
Tamam.
Nereye gidiyorsun?
Hayır bilmiyorum. Koşuyorum koşuyorum.
Duvar tarafında kız.
<laughs> Aynen aynen koş koş Nesin koş sen de bakayım.
<laughs> Yerde kendini elle.
<laughs> Gel gel Nesin gel gel.
Yılla kendini.
Gel gel.
Batuhan bırak beni. A D A D A D. Hayır hayır dur.
Nesin son duvarı okur musun?
Son asılışı mı onun?
Batuhan Batuhan bir saniye Batuhan. Aa orada ne varmış?
Gel buraya gel gel.
Ay amına kodum seni.
Batuhan dur asma Batuhan bir şey yapacağım. Dur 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 dur. Batuhan bırak beni.
Gel Nesin gel gel. Yapma öyle korktum.
Kaç kaç. Kaçsana.
Kaçamadım lan.
Gel gel buradan buradan.
Gel gel, ne oldu? Amına kodum seni.
Oh.
Enayilerden birini yedim fark etmediler.
<laughs> Baba bu ses tonu beni yordu ama ya. <laughs>
<laughs>
Ya.
Psikolojimi yok etti amına koyayım. Bu nasıl bir
Batuhan gördün
Ben de çok yorgun.
pislik bir ses tonu ya.
mü? Seni oyaladım. O ara AD spamlıyordum.
Nesin beni oyalamadı.
Aynen gördüm.
Ben zaten seni götürdüm oraya.
<laughs>
Ya niye söylüyorum ben anlamadım. <laughs>
Sen kendin kazandın mı zannettin?
Evet. Ben de diyorum ki ne çabuk buldum kapıyı. <laughs>
Kaç hasar vurmuşum bu oyun Nesrin, baktın mı?
Baktım kapıyı bulamıyor.
Ne yapmışım?
Kaç hasar atmış?
20.149.
YouTube'dan izleyen arkadaşlarıma sesleniyorum. Senin ağzını burnunu
Istırırım.
yerim. Abone ol butonuna basmayı unuttuğun için şu an hatırlatıcı gibi düşün beni. Sana bunu hatırlatmak istiyorum. Şu an her şeyi bırak bir kenara. Kanalı beğen ve abone olma tuşuna bas. Ve like atmayı da unutma. Sikmeyin belanı.
Oyna bakayım kız tavlama oyunu.